Mısır'dan bir mülkiyet. <laughs> Hayır, yine yapmayacağım. Ama gerçekten bir mülkiyet satın aldığını düşün. Ve hiç araştırmadın. Sadece ucuz bir fırsat yakaladın. Ama satın aldığın bu ev normal bir ev mi? Belki de paranormal bir evdir. Bir ev satın aldığında ve o evin hayaletli olup olmadığını öğrenmek istediğinde ne yaparsın? Beni ararsın.
Aa pardon ya, şarkıyı açmayı unuttuk ha. Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Müzik.
Yine unuttuk yap. <laughs> Oh, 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 dur, oh.
Evet, oyunumuzun ismi For Sale. Yani satılık. Yani satılık bir ev. Ve cinli. Muhtemelen. Yani oyun yapıldığına göre herhalde boş bir evde gezmeyeceğim. Evet, dil seçenekleri. Şaşırmadım, Türk bayrağı görmedim ben burada. Fuck you developer, fuck you! Hijo de puta! Suka блять! Caralho! Boxa! Az önce 5 dilde küfür et. Neden? Çünkü öfkemi bir şekilde göstermem gerekiyor. Fotosensitivity uyarısı, epilepsi uyarısı, yanıp sönen ışıklar, korkunç olaylar. Etkileniyorsan izleme. Benim başıma iş çıkarma. For Sale deneyimi tek oturuşta bitirilmelik bir deneyimdir. O yüzden oyunda save almak yoktur. En iyi deneyim için karanlıkta oynayın ve kulaklık kullanın. Karanlık ha? Oo, çok korkuyorum lan, ne oluyor? Bana lütfen oyun... Ha, tamam. Ben buradan yürüyerek başlayacağım. Bu kim lan?
I mean, it is a long way from the city, but the scenery is beautiful. Come on, you can't deny it.
Gerçekten buranın güzel gözüktüğünü mü düşünüyorsun? Ciddi misin? Şu aynadaki ayıcıyı tutar koparırım. Arabanın hız göstergesini yumruğu bir vururum senin bu arabanın şimdi. Öyle mi düşünüyorsun? Ben ormanlardan nefret ederim. Hatta böyle uzakta olan evlerden daha da fazla nefret ederim.
It's the rumors, right? Listen, don't let them put you off. People make stories up all the time, especially when the place is isolated like this.
Bana hiç güven vermiyorsun kadın ya. Bu arada yer çukur dolu. Biz niye hiç sallanmıyoruz şu an? Neyden bahsediyorsun? Ne söylentileri?
Wait, you don't know? The house was sold multiple times in the past. Previous owners just disappeared.
<sighs> Kayboldu derken?
Just like that, disappeared. I mean, how does someone just disappear, right? Not like all of them just took a trip into the forest and never returned.
Geri dönmek için çok geç değil ya bence. Hani şuradan eminim öyle değildir. Ama bu kadar fazla kaybolan insan varken neden televizyonlara çıkmamış ki bunun haberi?
It was. And turns out the people that went missing apparently spent a lot of time secluded in the house. There were never signs of foul play.
Foul play ne lan? Ha? Bu kesinlikle benim evde daha rahat almamı sağlayacak.
Anyway, I almost forgot, but I won't be able to pick you up once you're done.
No.
I have to drop some stuff off.
Ben doğru mu duyuyorum şu an? Sıkıntı yok. Bir tane arkadaşım var. O beni 11'de alacak. Eminim alır. Kesin o da der ki aa kardeşim ya çok önemli bir işlerim vardı ve ben orada geceye geçirmek zorunda kalırım.
Alright, you keep going then. Good luck and try not to get afraid, okay?
Oo. Bu ne oğlum? Silent Hill gibi yer lan burası. Dur dur.
<laughs> Daha oyuna başlayamadım bile. Oyunu daha yeni açtım. <laughs> Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Veda öpücü, veda öpücü. Yok ya. Bu ne? Silent Hill mi burası ya? Her neyse, ben Dedektif Fatih ve burayı inceleyeceğim. Başkasının maillerine bakmamalıyım. Tamam. Nasıl gireceğim içeri? Kapı açıkmış. Merhabalar. Müsait misiniz acaba? İçeride biri var mı şu anda? Hani buradaki kaybolma vakalarını çözmeye falan gelmişsindir. Burada kesinlikle biri var. Bayağı da büyük kocaman ev yapmışlar. Ben hangisinde kalacağım? Burada mı kalacağım? Açılmıyor. O zaman şu büyük olan benim evim. Aslında benim evim değil de. Bu eve girecekleri ve bu evi kutsa. Bunu bir tahta parçası mı yapıyor? Bu çok gerizekalıca. Girmek istediğin emin misin mi yazdı orada? Açılmıyor. Merhaba. Merhaba. Galiba evde biri yok. Mı acaba? Evin anahtarını mı arıyorum ben şu an ya? Kesin paspasın altındadır ama bakamıyorum, demek ki değil. Bir adet motor. Ben de küçükken bunlardan vardı bir tane ve üstüne binmiyordum. Elimde tutup koşuyordum sadece onunla birlikte. Niye öyle bir şey yapıyordum hatırlamıyorum. What the fuck? Bu ne lan? Oralarda bir köpek göremiyorum. Yani evde kimse yaşamıyor. Görsen de büyük ihtimal yerde ve üstünde sinekler uçuşuyor olurdu. Bu ne? Chain shut. Burası zincirlenmiş. Burada bir şey var kesin. Tamam, bu eve hiçbir şekilde giremiyorum. Yandan, sağdan, soldan, kapıdan. O yüzden burada bir şey bulacağım. Heh, anahtar. Main house, outhouse, shed. İki anahtar kayıp. Herhalde onları da içeride bulacağım. Niye kamera? Ha, ben şu an şeyim galiba ya. Bakalım C'de ne diyor. Tamamdır. Fotoğrafı çekilecek yerler. Ben emlakçıyım abi. Buraya geliş amacım burası güzel, yaşanabilir, harika bir ev mi diye bakmak. Yoksa paranormallik içeren şeytani bir ev mi? Tamamdır. Bu fotoğraf güzel. Çizik attı mı? Atmadı. Atması için ne yapmam lazım? Ha, eşyaları çekeceğim. China cabinet. China cabinet ne oluyor tam olarak? Bu mu China cabinet? Hemen çekelim şöyle. Tamam, çizik atma sesi geldi. Bu mu China cabinet? Aynen. Coffee table. Bu da coffee table'dır herhalde. Aynen, çizik atma sesi geldi. Çok hafiften geliyor, duyuyorum ben. Aynı zamanda koltuğu da çekmişim lan. Sofaya da çizik atmış. Fireplace ve televizyon kaldı. Tamamdır, televizyon. Televizyon. Televizyon buraya pek yakışmamış diyeceğim de. Bakayım bir. 21-11-98, yani 21 Kasım 1998'deyiz şu anda. Ona göre düşüneceksin. Ne oldu lan? Alo?
Hey, thanks for coming. Feel free to make yourself comfortable. If you're feeling hungry or need a drink, help yourself to anything in the fridge. As we discussed earlier, I'm not able to come back home today to walk you through the house, so please go ahead and explore on your own to capture some great photos for the listing.
Sesi duydun mu? Okey.
Oh, and I sometimes lock some doors to prevent them from swinging open due to the wind. I rushed out today and forgot to unlock them, but you'll find the keys scattered around the house. They're clearly labeled. You shouldn't have any trouble finding the right ones.
Ben emlakçı mıyım? Puzzle çözücüsü müyüm?
I'm looking forward to seeing the pictures you take.
Niye böyle bir şey yaptım?
Talk to you soon.
Okey. Eski zamanlarda olduğumuz için herkesin kamerası yok herhalde. O yüzden bana yaptırmışlar. Yani normalde şu an günümüzde olsa telefonunu çıkarır çeker koyarsın yani sahibinden. Ne gerek var? Burası neresi? Işığı yakayım mı? Burası herhalde yemek yeri. Yani living room oluyor. Dining room oluyor burası. Tamam, avizeyi çek diyor. Başka? Dining table. Dining table'ı çektim. Şurada ayna var, onu da çekeceğim. Bu ayna mı ki? Hiç aynaya benzemiyor. Kendimi hani kendimi görmeyi bırak, hiçbir şey görmüyor. Oo, tuhaf ve gerici bir fotoğraf. Şaşırmadım. Chinese table mı? Bu adamların Chinese'lerle derdi ne? Chinese table neresi? Chinese table. Bu mu Chinese table? Bu niye Chinese table oğlum, ne alaka? O neydi? O ses neydi? Tamam, şimdi sıra mutfakta. Kitchen. Önce dolap. Bir dakika, dolabın içini kontrol etmem gerekiyor önce. Ya istediğini yiyebilirsin dedi. Dolapta iki tane malzeme bırakmış. Lavuğa bak. Bir de zengin olacak. Tamam, kitchen table ve store ne lan? Store. Burası mı? Yo. Tamam, kitchen table. Oğlum salona ve dining room'a kocaman iki tane masa koymuş. Mutfaktaki masaya bak. Store dediği ne ya? Ya depolama oluyor. Şurası mı? Aynen orasıymış. Tamamdır. Restroom'da sadece sink ve tuvalete bakacağım. Yani tuvalet restroom. Ama restroom... What the fuck? Evin içinde niye böyle bir şey var lan? Beni açık tut. Neden? Tamam. 10 numara tuvalet. Sanki sinekler uçuşuyor burada ama bir tık. Oo, oo, aynaya bak. Bu aynalar niye hiçbir şey yansıtmıyor, ben onu anlayamadım. Tamam. Tuvaleti de hallettik. Tamam, hall'da... Ne oluyor lan? Yapma bak şöyle sesler. Yemin ediyorum çok geriliyorum. En çok korktuğum şey şöyle kocaman evler ya. Ya hall'da yani koridorda console table ve merdivenleri çekecekmişim. Ama hiçbir şey gözükmüyor. Tamam, merdivenleri çektim. Bunun ışığı nerede ya? Işık yok mu ışığı? Şu mu? Hah, console table. Bu mu console table? Değil. Bu ne lan? Ha, köpekleri varmış lan. İki tane. İlginç. Götürmüşler herhalde köpekleri de inşallah. Bir anda evin içinden çıkıp bana saldırmaya başlarlarsa vallahi tekmeyi vururum. Tamam. Koridor bitti. Living room bitti. Dining room bitti. Kitchen bitti. Restroom bitti. Office. Office de üst katta herhalde. Bakayım. Ben geliyorum. Niye bu kadar karanlık burası? Tamam. Fotoğraf çeke çeke bulacağım diyecektim. Gördüm şurada. Heh. Merhabalar. Burası neresi? Tuvalet. Büyük tuvalet hem de. Altıma sıçtım oğlum, onlar ne öyle? <laughs> Ya bu zenginler niye hep böyle evine garip garip resimler asıyor ya? Tuvalet var mı? Upstairs hall. Ofis alt katta mı o zaman? Bilmiyorum ya. Bakacağız o. Tamam, sink. Başka tuvalet, bathtub. Bathtub, bathtub. What the fuck? Gördünüz mü? Yemin ederim bir şey oturuyordu orada. Nasıl bakabilirim fotoğraf çektiğim fotoğraflara? Nasıl bakabilirim? Nasıl bakabilirim? Burası neresi? Yatak odası herhalde. Oğlum bu ev aşırı korkunç bu arada ya. Bu ne lan?
Discman hala açık yani, müzik dinleme şeyi. Uyumak için müziğe ihtiyaçları olduğuna göre burada çok fazla ses olmalı. Bakalım ne dinliyormuş ya. Oh, oh, oh. Bence şurayı çektirir demiştim. Başka ne lazım burada? Bedroom'dayım herhalde ben, aynen. Tamam, bed, drawer, ceiling phone. Ceiling phone bu. Bir de neydi? Şurası. Bu fotoğrafta bir gariplik yok. Burası bitti herhalde. Lütfen yapma. Çok korkuyorum şu an. Yemin ederim biri götümü elledi. Buranın ışığı nerede? Bir dakika, buranın ışığını ben yakmamış mıydım? Ben buranın ışığını yakmıştım. Kim kapattı bu ışığı? <sighs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı... Tamam. Ha? Sanki konuşma sesleri duydum ama. Burası neresi oluyor? Laundry mi oluyor? Aynen. Clothing hanger, ironing table, washing machine. Clothing hanger bu. Washing machine. Bir dakika, onun üstünde bir şey var. Anahtar mı o? Ha. Sheets room key. Orası neresi acaba? Pencerede bir şey mi gördüm ben? Yoksa ben hayal görmeye mi başladım? İnşallah hayal görüyorumdur. Ütü masası. Bunlar niye eşyalarını bırakmış lan? Kıyafetlerini bile bırakmışlar ütüleyip katlayıp. İlginç. Bu ses ne lan? Bir yerde televizyon açık galiba. Veya radyo. Hiç gitmemem gereken ama gitmek zorunda olduğum korkunç yere gidelim. Niye böyle... O ses neydi? Her neyse, ben bu işte profesyonelim ve bu işin sırrı duymazdan gelmektir. İstifa ediyorum. Bu iş bu kadardı. Ha, bir dakika. Kilidini açtım buranın. Buraya girmeyi tercih ediyorum. Ve kapıyı da kapatmayı tercih ediyorum. O kadar korkunç bir yere benzemiyor. Burası misafir odası mı? Sheets room, orası az önceki yer. Pek girmeyi düşünmüyorum oraya. Guest bedroom, aynen. Misafir odası. Yatak. Yatakta biri yatıyor. Görmezden bak, hem duymazdan hem görmezden geleceksin. Bu işin sırrı budur. Televizyon. Aa, ayıcık var lan şurada. Şurayı da çek. Harika. Başka ne var bu odada? Tamam, burası bitti. Ve sadece burası kaldı. Mannequin. Cansız manken. İnşallah cansız kalmaya devam eder. Bunu niye çekiyorum ki? Bence müşteri kaçırır yani bu görüntüler. Covered long case clock. O ne lan? Ha, bu mu? Aynen. Son bir tane kaldı. O da covered sofa. Hangisi? Şu mu? Sofa bu oluyor. Güzel. Koltukta kimse oturmuyor. Görüş. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Daha fazla, daha fazla. Yok yok. Daha, hayır hayır hayır. Anahtar bulmam lazım. Aha, buradaymış. Office key. Office key'i de az önce açamadım. Kapı herhalde.
Uf, hem de benim gideceğim yere gitti. Buraya gitti. Ya aşağı gitti. Ha, burası açılmıyor. Burası ofis değil o zaman. Başka nerede kapı var ki? <laughs> Kayboldu. Merhabalar. Oo la la. Beni buradan kimse çıkaramaz. Ya da çıkarabilir belki. Bunun için bir anahtara ihtiyacım var. Oğlum evdeki hiçbir şey ellemem ellemem diyorum. Buna gelince anahtara ihtiyacım var diyorsun. Sen de para göz değilsin ha az. Bir de kasa var burada. Kod girmek ister misin? Şu anlık istemiyorum. Bilmiyorum çünkü. Bilmiyorum. 1998. Ön kapı yok oldu. Ve tuvaletin yanında yeni bir kapı var oldu. Kapıyı açtım ve aşağı indim. Çok soğuktu. Taş duvarları vardı ve bir yol vardı. Ve işin sonunda bir labirentte kayboldum. Orada bir şey vardı. Onu gördüm. Çok hızlı koşuyordu nasılsa. Saatler sürmüş gibi hissettim ve geri gelmeyi başardım. O labirent için bir harita çizdim ve kasanın içine koydum. Belki biri bunu okur diye. Kasanın şifresini buraya yazamam. Sanırım o normal yazıları anlayabiliyor. Şifreyi ofisin içinde dağıttım diyor tek tek haneler olarak. Bulman gerekiyor. Ve bunu yazan kişi yastığının altına silah koyarak uyumuş ve ertesi gün silahı göğsünde bulmuş. Ve içindeki mermiler çıkarılmış. Bu şey benimle dalga geçiyor. Umarım sen onun için bir mermi bulabilirsin. Emin ol bulacağım dostum. Bir dakika, benim hala bir görevim var. Dur, fotoğraf <laughs> çekmem gerekiyor benim. Çok kaptırdım kendime. Ofis, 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 ofis. Long Lost Clock yani bu. Long Lost Clock. Marble Statue, Office Table. Oo. İşte şimdi evi satın almak isteyebilirler. Bir de masa. Ne oluyor lan? Ağzını şapırdatıyormuş gibi sesler çıkarıyor. Saat. Salak mı bu saat? Bir dakika şimdi. Kasanın şifresi. Heh. İkinci hanesi 5. Başka kağıt yok mu oğlum? Mars var. Heh. Üçüncü hanesi 2. Tamam, bir hane daha bulursam sallayacağım zaten kalanını. 1, 5, 2. Tamam, gerisini sallayacağım. Klasik taktiğimdir. 1, 5, 2, 2. 1. Ne? 9. Tamam, az kaldı. 8. 7. 0. 6. Ananı lan, iki tane sayı kaldı zaten. 1, 5, 2, 5. Tahmin ettiğim gibi tam ortaya koymuş. Bir anahtar ve bir harita. Ve bir silah. Ve boş. Tamam, şimdi bu herifin söylediğine göre abi tuvaletin yanında bir kapı oluşmuş. Restroom'un yanında. Buradaki mi ama üst kattaki mi? Yoksa ışık bu mu? Burada mı oluştu acaba kapı? O yüzden mi açık tutuyoruz onu? Kapıyı mı kapalı tutuyor? Fotoğrafını çek bakayım. Yok, bir şey yok. Burası. Ne oluyor lan? Bu sesler ne? Tahmin ettiğim gibi radyo varmış. Bunlar ne? Bunlar kırılmış. Neden bu kadar fazla var ki bunlardan? Benim tahmin ettiğim gibi abi. Orada büyük ihtimal oradaki ışık kapanınca orada kapı oluşuyor. Biraz sonra elektrikler gidecek eminim ki. Her neyse, burayı çekmem lazım.
Ya bir sus be. Allah Allah. Özür dilerim. Lafımı geri alıyorum. Hünkârım. Özür dilerim. Tamam, hazır mısın? Alt kata gideceğim. Elektrikler gidecek ve orada bir kapı oluşacak. Bakalım gitmiş mi? Gitmemiş hala. Ama kapı yine de gelmiş. Tahminim biraz yanlış çıktı ama. Bu kapıdan içeri girdikten sonra geri dönüş yok. İlerlemek istiyor musun? Bana kalsa şu ön kapıdan... Oğlum bu ne? Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Gerçekten böyle bir yere girecek miyim? Ve ilk giren gerizekalı da ben değilim. Koş mu? Yapma. Kamera flash'tan zaten görüyorum önümü. Ne gerek var? O kadar karanlık bile değil. Galiba altıma sıçtı. Ne yani, bu lavuk üstüme koşacak ve ben de ona flash mı patlatacağım? Hiç korkunç değil ki bu. O bir dakika, haritam vardı benim. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum farklı yerlerden de geliyor. Haritam nerede benim haritam? Haritayı çıkarsana cebinden. Oğlum şimdi mi çıkarılır bu harita? Allah kahretsin seni. Ben neredeyim ki şu an? Aha. Who the fuck are you? Bilmiyorum ben nerede olduğumu şu an ya. Mal herifin haritasına ihtiyacım falan yok benim. Aha. Buraya neden geldim ki? O sesin garip geldiğini biliyordum. Onda bir şeyler yanlıştı. Şimdi kapana kısıldım. Yaralandım. Ve ölmeyi bekliyorum. Onun hala tanıdığım insanların taklidini yaptığını duyabiliyorum. Oğlum beni kandırmadı bile. Ben geri zekalı gibi indim aşağı. Ben salak mıyım acaba? <laughs> Milleti kandırıp da getirmiş buraya. Tamam, ben neredeyim şu an? Aha. Oo. Bu ne? Tamam. Onu bulduğuma göre exit. Exit'e nasıl gidebilirim? Oo. Tamam, ben şu an bunun önüne baktığı yere gidersem ve tamam. Solu şöyle çevirdiğin <laughs> bilgisayar ekranını çevireceğim şimdi ya. Şu kaldırdığı eli var ya. Oraya değil tersine gitmem gerekiyor. Ve oradan düz gidip sağdan devam edip ben kayboldum ya. Tamam, kaldırmadığı elinin tarafından gideceğim. Oğlum burada iki tane delik var ama. Reis yani ama haritada bir tane gözüküyor. O zaman sen bunu yanlış çizmişsin. Geri zekalı herif. Böyle kaldırdığı tarafı değil bu tarafında olması. Tamam, sen anladın benim dedim. Bak şimdi izle. Tamam, buradan gittim. Şu an var ya, yemin ediyorum biliyorum nereye gittiğimi. İlk defa nereye gittiğimi biliyorum şu an. Tamam, bu koridorun sonuna geldik. Buradan devam edeceğim. Bir sola dönüş oluyor. O kim lan? Bir dakika. Tamam. Geliyor. Tam yolu bulmuştum ya. Tam yolu bulmuştum ya. Neredeyim ben şimdi? Neredeyim? Kayboldum. Ha, girişe gelmişim, harika. Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin? O tweaking yapan heriften uzak duracağım herhalde. Fotoğrafını çeksem sinirlenir mi? Bence ona hiç yaklaşmayayım ben. Tamam, şu an şu odadayım. Haritaya bakarken bu lavuk gelmezse odanın karşısından dümdüz gireceğim ve sola döneceğim. İlk sola mı? İlk sola. Tamam, bitti. Bu kadar basit. Merhaba. Burası çıkış mı? Bu garip taş mekanizması belirli şekillerde dönebiliyor. Ve her dönüşünde, yani her diskte bir tane sembol var. Bu mağaranın duvarlarında bu sembollerin olduğunu hatırlıyorum. Ya Allah kahretsin, geri dönüp bir de onlarla mı uğraşacağım ya? Büyük ihtimal, bir dakika şu kapat şunu. Şu soru işaretlerinden bahsediyor ve ben En sona geldim. Tamam, bu kaçıncı sembol? Kaçıncı olduğunu bir önemi yok galiba. Bunların farklı semboller. Tamam, aklımda. Ezberledim. Ne oluyor lan? Shut the fuck up. Shut the fuck up. Allah kahretsin, çok korktum lan. Tam hazır geri dönmüşken gideyim o dalga gibi olan şeyi yapayım. 2 saniye. Tamam, hangisiydi? Tamam, bir tanesini daha bulursam öbürünü sallayarak tutturabilirim. Hangisinde o sembol ya? Oğlum vallahi unutacağım şimdi, yapma. Vallahi az kaldı beynimden uçup gitmek üzere. Oğlum nerede bu sembol? Ha şu en alttaki, tamam. Tamam. Bunu da bulduğuma göre geri dönebilirim. O ses ne? Üçüncüsünü sallayarak tutturacağım. Kimse bana bu kadar para vermiyor. Tamam, şimdi hangisi o? Ha şu. Tamam, şimdi sallayarak tutturma zamanı. Allah kahretsin, tekte tuttu, altıma sıçtı. Bay bay. Görüşürüz. Neredeyim ben? Tam olarak. Çok güzel, arkamdan kapandı bir de kapı. Ruhların öbür tarafa geçtiği yerde mi bunlar? Bunlar benim müritlerim mi? Ne oluyor oğlum? Bu ne? Ne yapmam gerekiyor şu an? Buradan gidilmiyor. Ne yapacağımı anlamadım. Aa, tamam. Yanlışlıkla oldu bu arada. Hiç doğru bir şey yapıyormuş gibi hisset. Ya nasıl olabilir böyle bir şey ya? En başa bir at beni var ya. Ha tamam, en başa atmadı en azından. Aferin sana. İnşallah yine arkalamaz beni lavuk. Bak bak geliyor gene. O mezardan mı çıkmış lan? O mezarda bir şeyler var bu arada şu an. Hafiften görüyorum. Tamam, bir daha gelecek büyük ihtimal. Heh, bak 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 mezardan çıktı lavuk. Açıl! Niye ben şu an kamera flashiyle bir ayin yapıyorum? Bak gene geliyor ya. Bitti bitti, oyun bitti. Dur. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Hele ben mezarın yanına giderken bir fırlasın suratıma. Bu ne lan? Yok ettim onu. Hell yeah! İşte bu yüzden evinizi hayal ettiyse beni çağıracaksınız. <laughs>